Demek önceki videom işine yaramış. 3x3 Rubik küpü 1-2 dakika içinde çözebiliyorsun. Ama bu sana yetmiyor ve daha hızlı, daha hızlı çözmek istiyorsun. O zaman bu video tam sana göre. Şu an bu videodan çıkma. Bu videonun sonunda cfop metodunu öğrenmiş olmayacaksın. Sadece senin ne beklediğini öğreneceksin. Ama bu videoyu sonuna kadar izlemezsen sonraki bölümleri anlamazsın. O yüzden bu videoyu izlemeye devam et. Şimdi ilk olarak malzemelerden başlayalım. Bir adet Rubik küp gerekiyor tabii ki. Tabii ki yani bir adet Rubik küp. Arkadaşlar, ben bunu çok gevşettim bir tık. Tek el benim olarak kullanmak için bayağı gevşettim. Magnetleyeceğim falan. Arkadaşlar, önceki başlangıç metodunda bize kübirik küp bile yetiyordu. Corner cut'ları falan gayet iyi yani arkadaşlar. Bir de ben gevşettiğim için de birazcık böyle ama. Ama cfop metoduna gelince artık profesyonel bir Rubik küp gerekecek size. Bu küplerle kısa sürelere inmek daha zor. Profesyonel bir speed küple cfop metoduna başlayabilirsiniz. Ama arkadaşlar, başlangıç cfop metodu bu. Yani bununla da öğrenebilirsiniz. Küpünüz gelene kadar siz yine izleyin. Bu küpünüzle öğrenin. Speed küpünüzü sipariş edip geldiğinde onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, şimdi başlayalım. İlk olarak cfop metodunda sizi neler bekliyor? İlk olarak hızlı artı dediğimiz bir şey var. Şöyle papatya yapmadan artı yapmak demek oluyor. Şöyle buraları da eşleştirerek artı yapıyorsunuz. Eğer hızlı artı yapamıyorsanız, hatta başlangıç metoduyla küpü çözemiyorsanız yukarıdaki başlangıç metodunu anlattığımız küp çözümü videosunu izlemeyi unutmayın. Hızlı artı yapamıyorsanız da birazcık denemeniz lazım. Deneme yanılmayla oluyor bunlar. Gitgide gelişiyorsunuz, ezberliyorsunuz nasıl yapacağınızı. Sonra FTL dediğimiz bir şey var. FTL nedir? FTL ilk iki katmanı aynı anda yapmak demek oluyor. Yani bu ikisini eşleştiriyorsunuz mesela. Yerleştiriyorsunuz yerine sonra. FTL dediğimiz şey aslında bu. Yani başka bir şey değil. İlk iki katmanı aynı anda yapmaya FTL deniyor.
Bu F2L'in algoritmaları var ama ben mantığına göre de yapıyorum. Siz de mantığına göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an hızlı bir F2L yaptım. Biraz bir de hepsinde aynı şeyi kullandım. Hızlı olsun diye, öbür türlü benim birazcık sürebilir. İlk başta arkadaşlar şöyle bunu normal algoritmayla getirdik bu hale. Sonra buna OLL deniyor. OLL dediğimiz şey de burayı mesela böyle yapıyoruz. Bir algoritmayla burayı böyle yapıyoruz. Nasıldı bu? Böyle miydi? Ha, böyleydi değil mi? Böyleydi, evet. Bunu bir algoritmayla üstü sarı yapacağız. Şimdi böyle, böyleydi, böyle, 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 böyle. Gördüğünüz gibi üstü sarı oldu. Arkadaşlar nerede? Ben böyle bir kağıda bütün OLL'leri yazdım. 7 tane OLL var. Basit OLL. 57 tane OLL var aslında ama basit OLL'ler 7 tane. Kalanları sonra öğreneceksiniz. Biz şu an basit cfop metodu öğreniyoruz. Sonra böyle far buluyoruz. Bir algoritmayla bütün küpe farları yayıyoruz böyle. Sonra orta parçaların yerinde bir algoritmayla değiştiriyoruz. Bu algoritmayı göstereceğim zaten son bölümde. Bu parçaların yerini değiştirmeye de PLL deniyor arkadaşlar. F2L, OLL, PLL, hızlı artı bunlar. Bunları bir yere not edebilirsiniz arkadaşlar. Sizin için daha iyi olur. Arkadaşlar bu videoya 5 like geldiği anda ikinci bölümü paylaşacağım. Bu arada 5 like geldiği anda ikinci bölümü paylaşacağım ve ekstra olarak 100 abone olduğumuz ve kutu açılımı videoları 200 görüntülemeyi geçtiği zaman, hatta bir tanesi bile geçse yeter. Hepsi geçse daha iyi olur ama bir tanesi de geçse yeter. Geçtiği zaman ve 100 abone olduğumuz zaman ilk çekilişimiz yayınlanacak. O yüzden abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. 5 like olduğu zaman çünkü ikinci bölüm FTL'i detaylı bir şekilde size anlattığım bölüm başlayacak arkadaşlar. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.